Bazı insanlar ölmeden hemen önce aynı şeyi söylüyor. Bu ses ne? Farklı ülkelerde, farklı hastanelerde, birbirini hiç tanımayan insanların anlattığı bu detay tesadüf mü? Yoksa açıklanamayan bir gerçek mi? Bu video, gerçek tıbbi gözlemlerden ilham alınarak hazırlanmış bir anlatıdır. Kulaklıkla dinlemeniz önerilir. Saat sıfır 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 elli, bazı sesler vardır. Hayat boyu duymayız. Ama bazı insanlar, hayatlarının son dakikalarında aynı sesi duyduklarını söylüyor. Ne bir çığlık, ne bir müzik, ne de tanıdık bir gürültü. Sadece şu soru, bu ses ne? Saat sıfır elli iki otuz, yoğun bakım servislerinde çalışan hemşireler, yıllar içinde fark ettikleri bir şeyi anlatır. Ölüm yaklaşırken, bazı hastalar aniden susar. Gözleri bir noktaya kayar ve dinler gibi olur. Ardından fısıldarlar, duyuyor musunuz? Odaya bakılır. Monitörler normaldir. Sadece makinelerin bip sesi vardır. Ama hasta onu kastetmez. Saat iki otuz dört on, iki bin yirmi bir yılında Almanya'da bir doktor, son altı ayda ölen hastaların notlarını inceler. otuz sekiz hastadan yirmi yedisinde aynı ifade vardır. Hasta, ölümden kısa süre önce bir ses duyduğunu söyledi. Tanımlar farklıdır ama ortak noktalar şaşırtıcıdır. Uzak bir uğultu, rahatsız etmeyen bir titreşim, korkutmayan bir ses ve en ilginci, bu hastaların bir kısmı işitme kaybı yaşamaktadır. Saat dört on altı sıfır sıfır, iki bin yirmi üçte Japonya'da bir nörolog bu anı kaydetmeye karar verir. Odaya sadece ortam sesini alan bir cihaz yerleştirilir. Aylarca hiçbir şey olmaz. Sonra bir gece, hasta nefesi ağırlaşırken fısıldar. Şimdi başladı. Aynı anda kayıtta, çok düşük frekanslı, zor fark edilen bir titreşim oluşur. Sadece birkaç saniye. Hasta, iki dakika sonra hayatını kaybeder. Saat altı sıfır sıfır yedi otuz, bilim bu durumu şöyle açıklar. Beynin son anlarda yarattığı bir algı. Ama açıklayamadığı bir şey vardır. Aynı ses, aynı şekilde, farklı ülkelerde aynı kelimelerle tarif edilmektedir. Ve bu sesi duyanların yüzünde korku yoktur. Saat yedi otuz sekiz elli, tanık olanlar şunu söyler. O sesi duyan insanlar bir süre sonra sakinleşir. Ve bazen şu cümle gelir. Geçiyor. Şimdi geçti. Ne olduğu bilinmez. Belki beynin son oyunu. Belki de bu dünyadan ayrılırken duyulan son şey. Ama kesin olan bir şey var. O ses, insanı korkutmuyor. Sanki haber veriyor. Yavaş akan karanlık koridorlar, hastane penceresinden gece ışıkları saat sekiz elli on yirmi, yavaş akan karanlık koridorlar. Hastane penceresinden süzülen gece ışıkları. Nöbetçi hemşirenin ayak sesleri boş bir odada yankılanır. Az önce biri daha gitti. Ama odada tuhaf bir şey kalmıştır.
Sanki hava bir anlığına titreşmiştir. Kimse konuşmaz. Çünkü herkes aynı hissi bilir. Bir şey geçti buradan. Saat on yirmi on bir elli. Bazı doktorlar bu anları son sakinlik diye adlandırır. Ama bazıları bunun sakinlik olmadığını söyler. Bir bekleyiştir bu. Hastanın bakışları odanın duvarlarında değil, daha derin bir yerde geziniyordur. Ve bazen aynı cümle duyulur. Onlar geldi. Kim oldukları sorulmaz. Çünkü cevap hiçbir zaman gelmez. Saat on bir elli on üç yirmi, ilginç olan şudur. Bu sesi duyduğunu söyleyenler, ölmeden hemen önce pişmanlıklarını saymaz. Bağırmaz, tutunmaz. Aksine, rahatlarlar. Nefesleri yavaşlar. Kalpleri, sanki ritmini biliyormuş gibi, usulca bırakır. Saat on üç yirmi on dört kırk. Bazı kültürlerde bu sese çağrı denir. Bazılarında geçit. Bazılarında ise sadece duyulmaması gereken şey. Ama isimler değişse de anlatılan his aynıdır. Tanıdık, yabancı değil ve acele etmeyen. Saat on dört kırk on altı sıfır sıfır. Belki de bu ses, hayat boyunca duymaya alıştığımız gürültülerin tam tersidir. Daha yumuşak, daha derin ve daha eski. İnsan kulağına değil, insanın içine dokunan bir titreşim. Saat on altı sıfır sıfır on yedi yirmi. Bugün hala yoğun bakım odalarında biri fısıldadığında herkes aynı anda susar. Bu ses ne? Çünkü bazı sorular vardır. Cevabı arandıkça yaklaşmaz. Sadece zamanı gelince duyulur. Saat on altı sıfır sıfır on yedi yirmi, ışıklar kısılır. Monitörlerin bip sesi artık daha yüksek gelmeye başlar. Hasta nefes almakta zorlanır. Ve tam o anda kaşları çatılır. Hayır, bu kez soru değildir. Bir uyarıdır. Saat on yedi yirmi on sekiz kırk, hemşire yaklaşır. Hasta boşluğa bakarak konuşur. Daha yakına geldi. Odaya giren hiç kimse yoktur. Kapı kapalıdır. Pencereler kilitlidir. Ama hasta bir şeye doğru geri çekilir. Saat on sekiz kırk yirmi sıfır sıfır. Tanık olanlar şunu söyler. Bu sesi duyan herkes aynı yöne bakar. Aynı noktaya. Sanki odada gözle görülmeyen bir yer vardır. Ve kimse o noktada durmak istemez. Saat yirmi sıfır sıfır yirmi bir otuz. Bazı hastalar ölmeden önce son kez bağırır. Duymayın. Neyi kastettikleri sorulamaz. Çünkü kalpleri o cümleden hemen sonra durur. Kayıtlara sadece şu yazılır: ani ölüm.
Saat yirmi bir otuz yirmi üç sıfır sıfır, iki bin yirmi üçte bir yoğun bakım odasında aynı ses kaydedildiğinde cihaz arızası raporu tutuldu. Ama teknisyen şunu fark etti. Kayıt bozulmamıştı. Sadece o insan kulağının algılayamayacağı bir frekans eklenmişti. Saat yirmi üç sıfır sıfır yirmi dört otuz. Bilim bu sesi açıklayamaz. Din de adını koymaz. Ama orada olanlar bilir. O ses insanı rahatlatmaz. Son anda gelen o sakinlik bir kabullenme değil, bir teslim alınmadır. Saat sıfır sıfır otuz bir sıfır sıfır. Bazı kapılar sadece bir kez açılır ve açıldığında geri dönüş yoktur. O sesi duyanlar artık hiçbir şey sormaz. Çünkü cevap zaten içeri girmiştir. Eğer bir gün sessiz bir odada her şey normalken bir titreşim hissedersen, sakın sorma, bu ses ne? Çünkü o soru genelde çok geç sorulur. Eğer bu video sende de bir soru işareti bıraktıysa, burada anlattığımız hikayeler tam olarak bunun için var. Görülmeyeni, konuşulmayanı, insanların çoğu zaman görmezden geldiği o anları anlatıyoruz. Benzer gerçek hikayeler, gizemli olaylar ve derin anlatılar için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.